Merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi üç yılının son seansını da bitirdik. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü. Bu yayınımızda Borsa İstanbul'un iki bin yirmi dört için beklentili hisseler üzerinde duracağız. Yani bu beklentiler ucuzluğu bakımından BIST otuz içerisinde yer alıp öne çıkan şirketleri değerlendireceğiz. Bu şirketlerimiz piyasa defter değeri birin altında olan üç hisseden oluşuyor. Şimdi piyasa defter değeri nedir denildiğinde şu anki borsada işlem gördüğü piyasa değeriyle öz kaynaklarının karşılaştırılması sonucunda öz kaynaklarının, öz varlıklarının altında işlem gören şirketler. Yani piyasa defter değeri budur arkadaşlar. Piyasa defter değerinin bir olması o şirketin öz varlığıyla aynı değerde işlem görmesidir. Birin üzerinde olması genellikle sanayi şirketleri üçe kadar çıkabiliyor. Yani içinde bulunduğu sektörden, duran varlıklarından vesaire üçe kadar çıkabiliyor. Yani değerlemelerini geç yapmışlardır veya yapmamışlardır. Onun için üç, üç buçuğa kadar normal karşılanır piyasa defter değeri ama sanayi şirketleri için. Ayrıca piyasa defter değeri yani P D D D diye karşımıza çıkan veri birin altındaysa bu öz kaynaklarının altında işlem gördüğünü gösterir. Yani öz kaynaklarının daha ucuzu piyasada şu an sunuluyor anlamına da gelir. Tabii ki bu hemen gidip alın bedava gibi değil. Piyasa defter değeri birin altında olan şirketler çok. Özellikle gayrimenkul şirketleri, bankacılık ve bazı finans şirketlerinde birin altında olabiliyor. Yani bunların öz varlıkları gayrimenkullerde her sene değerleniyor. Yani altı ayda bir de her sene de değerleme yapılıyor. Değerleme yapıldığı için bunlar birin altında olması gayet doğal. Bankalarında varlıkları genelde sermayeleridir. Yani parasal varlıklarıdır. Onun için de genellikle onlar da birin altında işlem görebiliyor. Yani bu sektörler için gayet doğal ki. Ama bir Türk Hava Yolları'nın, bir Sabancı'nın, bir Ereğli'nin birin altında piyasa defter değeri olması ilginç. Yani bu misal geçmiş borsacılar olarak yani birin altında biraz zor görürdük bu şirketleri. Ama son dönemlerde birkaç yıldan beri böyle ilginç fiyatlar görebiliyoruz. Ve şimdi sırayla başlayalım. Piyasa defter değerinin altında olmasına acaba finansal durumları mı sebep? Şimdi finansal durumları bazı şirketlerin kötü olabiliyor. Onun için de çok sert bir şekilde düşürülüyor piyasada. Bundan dolayı birin altına düşen başka hisseler de olabiliyor. Ama Sabancı'da, Türk Hava Yolları'nda, Ereğli'de öyle bir durum var mı? Şimdi tek tek göreceğiz. Evet, ilk olarak Türk Hava Yolları'ndan başlayalım. Bir önce bahsettiğim finansal durumuna bir bakalım. Şimdi net borcu yüz doksan altı milyar. FAVÖ ne kadar? üç çeyreklik yani dokuz aylık FAVÖ doksan üç. E bunun son eklenmemiş çeyreği de eklediğimizde yirmi milyar. Yani yaklaşık yüz on bir milyarlık FAVÖ var. Borcu ne kadar? yüz doksan altı. Yani net borç bölü FAVÖ ikinin altında. Yani bir buçuk yıllık FAVÖ ile bütün borçlarını isterse yatırım yapmazsa kapatabilir. Öyle bir durumu olmadı. Yani finansal olarak bir sıkıntı olmadığını Türk Hava Yolları'nı burada görebiliyoruz. Yani borçlarını ödemekte herhangi bir sıkıntısı kesinlikle yok. Peki neden piyasa defter değeri birin altında? O da burada gördüğümüz yüksek karlar sebebiyle. Yani yüksek FAVÖK. Bakıyoruz tek çeyrekte elli beş milyarlık FAVÖK. Tek çeyrekte elli bir milyarlık kar elde etmiş.
Tek çeyrekteki satışına bakıyoruz yüz altmış dokuz milyar. Yani bu piyasa defter değerinin altında olmasının en büyük sebebi karlılığıdır arkadaşlar. Yani ettiği karla piyasanın değerlemesi arasında demek ki bir fark var. Şimdi Türk Hava Yolları'nın bakalım piyasa defter değeri kaçmış? Evet, bir önce finansal durumuna baktık ve gayet iyi olduğunu gördük. Bakıyoruz piyasa defter değeri işte buradaki veridir arkadaşlar. Bilmeyenler için de gösterelim. Şu an sıfır nokta doksan iki. Evet, piyasa defter değeri birin altında sıfır nokta doksan iki. Öz sermayesine bakıyoruz üç yüz kırk üç milyar. Piyasa değeri şu anki üç yüz on beş milyar. Evet, işte o bahsettiğimiz rakamlar burada. Yani öz sermaye ile piyasa defter değerine baktığımızda birin altında olduğunu görüyoruz. Evet, şirketin bu yılki kazancı altmış iki, yüzde altmış iki. Son bir aylık düşüşü yüzde on iki. Son bir haftalık düşüş altı nokta altmış dokuz ve seneyi iki bin yirmi dördü iki yüz yirmi sekiz nokta altmıştan kapattı. Görüldüğü gibi son bir aydaki sert düşüş bu piyasa defter değerinin de birin altına kaymasına sebep. Yani yüzde on iki düşmeseydi şu an piyasa defter değeri birin üzerinde olacaktı. Evet, Türk Hava Yolları ile ilgili bir de teknik görünümde bir bakalım. Evet, Türk Hava Yolları'nın görüldüğü gibi Haziran ayında başlayan bir yükseliş trendi vardı. Bu trend burada kırıldığını görebiliyoruz. E, yukarıda iki tane tepe yapıp bu tepeden itibaren bir düşüş trendi içerisine girdiği görülüyor. Evet, buradan gelen bir düşüş trendi içerisinde yer alıyor. Yani şu trend çizgisinin burada başlayan, burada dokunup yukarı çıkan ve ikinci zirvesini gördükten sonra özellikle bu bölgelerde bir yataya sarar gibi yapmıştı iki yüz kırklı seviyeler. Ama geçen haftadan itibaren sert düşerek buradaki hem önemli kritik, bakın burada, burada, buralarda yine denenmiş. Bu kritik desteğinin de hem de Mayıs ayından beri gelen yükseliş trendinin altında olduğunu görebiliyoruz. Ama son günlerde iki yüz yirmi iki seviyesini destek yaparak bu kritik gördüğümüz kritik direncin üzerine atmaya çalışıyor. Yani birkaç kez denedi ama kritik direnci geçemedi. Bu kritik direncimiz kaç? iki yüz otuz birli seviyede. iki yüz otuz birli seviyelerin üzerine atarak buradan geçen bu kritik desteğinin üzerine atabilir. Attıktan sonra da bu Mayıs'tan beri gelen yükseliş trendinin de şu anki fiyatına bakalım. Yani bugün geçmeye çalışsa bu fiyatlar ortalama iki yüz otuz yedi lira. Yani şirketin rahatlaması için önce şirket hisselerinin, Türk Hava Yolları'nın rahatlaması için önce iki yüz otuz bir seviyeler, daha sonra da iki yüz otuz yedili seviyelerin üzerine atıp Mayıs'tan beri devam eden yükseliş trendinin içerisine girmesi lazım. Ayrıca bu trendin içerisine girdikten sonra da iki yüz yetmişli seviyelerden gelen bir de düşüş trendi var. Düşüş trendi de bugünkü seviyeden baktığımızda yaklaşık iki yüz kırk yedili seviyeler. Yani iki yüz otuz bir, iki yüz otuz yedi, iki yüz kırk yedi bu seviyelerin üzerine attığı anda şirket hisselerinin rahatlayacağını söyleyebiliriz. Ayrıca Türk Hava Yolları için ve bütün havacılık sektörü için üçüncü çeyrek en verimli çeyrek. Genellikle üçüncü çeyrekten sonraki gelen karlar üçüncü çeyreğin altında kaldığı için öyle bir baskı da şirket hisseleri üzerinde oluşturur olabilir. Ve Türk Hava Yolları'yla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Şimdi Sabancı'ya geçelim. Yine piyasa defterleri birinin altında olan bir şirket. Şimdi Sabancı Holding'in içinde Akbank da var. Bunu da söyleyelim. Yaklaşık şirketin yüzde kırkına yakın Akbank'tan bir geliri var. Onu da belirtelim. Şirketin finansal durumuna baktığımızda, yani bilançosuna baktığımızda son çeyrekte otuz üç nokta yedi milyarlık FAVÖK, on yedi milyarlık da net kar elde etmiş. Görüldüğü gibi net borç değil, net nakit pozisyonunda, yani herhangi bir borç sıkıntısı zaten yok.
Peki şirket neden ucuz? İşte buradaki karlılıkların iyi gelmesinden dolayı yine, yani ucuz derken şöyle piyasa defter değeri bakımından ucuzluktan bahsediyorum. Gelen karlar iyi geldi. Ayrıca son haftalarda da bir düşüş yaşadı. Onun için piyasa defter değeri birinin altına kaydı. Bu da görüldüğü gibi enflasyonun da üzerinde satışlar var. FAVÖK'te biraz düşüş var. Enflasyona yakalayamamış. Yani artış var yüzde otuz beşlik ama yüzde altmış altmış beşlik enflasyon altında olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, Sabancı'nın da piyasa defter değerini evet, burada görüldüğü gibi sıfır nokta seksen dokuz olduğunu görüyoruz. Öz kaynakları yüz otuz dokuz milyar, piyasa değeri yüz yirmi üç milyar. Yani piyasa defter değeri sıfır nokta seksen dokuz. Şirketin elli iki haftalık kazancı yüzde kırk beş, bu yılki kazancı ise yüzde kırk. Yine enflasyon altında kaldığını söyleyebiliriz. P K'sı ise iki nokta otuz bir seviyeleri. Ve Sabancı'nın uzun vadeli bir grafiğine bakalım. iki bin yirmi iki Temmuz'undan başlayan bu alttaki yükseliş trendi hala devam ediyor ve bu trendin de çok çok üzerinde. Bunu belirttikten sonra bir de orta vadeli trendine bakalım. Mayıs ayından başlayan bir yükseliş trendi. Evet, görüldüğü gibi burada dokunmuş trend dibine, burada yaklaşmış, burada yine dokunmuş trend dibine ve yine Mayıs ayından başlattığı bu orta vadeli yükseliş trendi üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani Sabancı Holding şu an yükseliş trendini kırmayan hisseler arasında, yani teknik olarak güçlü hisseler arasında yer alıyor. Burada kritik seviyeler, burada misal elli dokuzlu seviyelere dokunmuş. Bu hafta içerisinde dokunmuştu. Buranın trend desteği olduğunu görüyoruz. Yine burada da dokunmuş ve yine yukarı doğru bir tepki vermiş. Ama bu seferki tepkiye bakacağız. Yani önümüzdeki hafta iki bin yirmi dört senesinin ilk haftasında acaba bu trend çizgisinden uzaklaşabilecek mi yoksa bu trend çizgisi üzerinden mi kalacak? Bunu takip edeceğiz. Özellikle yabancıların güçlü alımları geldiğinde bu trendin altına gelmeyebilir. Yani Borsa İstanbul'a gelen yüklü alışlardan, özellikle yabancıların yüklü alışlarından Sabancı da nasibini alırsa bu trendin devam ettiğini görebiliyoruz. Zirvesine baktığımızda ise zirve seviyeleri altmış yedili seviyelerden geçiyor. Evet, şimdi Ereğli'ye bir bakalım. Ereğli'de yine piyasa defter değeri birinin altında olan şirketler arasında yer alıyor. Şimdi ilk olarak onun da borcuna bakalım. Net borç otuz sekiz milyar. Son FAVÖK'üne bakalım beş milyar. beş çarpı dört yirmi milyar. Yani bu önümüzdeki dört çeyrekte de devam ederse yirmi milyarlık bir FAVÖK elde eder. Yani net borç bölü FAVÖK ikinin altındadır. Onlar da gayet makul. Peki şirket hisseleri, şirketin piyasa değeri neden birin altına düşüyor? Bir de ağır sanayide olan bir şirket Eregl. Düşmesinin en büyük sebeplerinden biri burada gördüğümüz FAVÖK'teki yüzde altmışlık ve bütün brüt kar faaliyet karındaki hep düşüşlerden kaynaklı. Yani şirket geçen seneye oranla karında, kar marjlarında buralarda da görüldüğü gibi bir önceki çeyrekte dört milyara yakın zarar elde etmişti. Ama görüldüğü gibi FAVÖK geçen senenin dördüncü çeyreğinden itibaren hep yükseliş içerisinde. Bu FAVÖK yükselişleri devam ederse bunun şirkete yansımaması gibi bir şey olamaz arkadaşlar. Yani Borsa İstanbul'da ve şirkette farklı durumlar olmaz. Sektörde, dünyada farklı durumlar olmaz ise bu temel veriler şirket hisselerine illaki ilerleyen dönemlerde yansıyabilir. Evet, işte piyasa defter değerinin birinin altında olmasının sebepleri buradaki geçen seneye göre düşen marjlardır. Yani yüksek karlılık şu an son çeyrekte, yani son çeyrek verisiyle beraber dokuz aylık dönemde üç sekiz milyarlık zarar açıkladı. Ama F A V Ö'ndeki artışlar umut verici. Şimdi şirketin bir de verilerine bakalım. Evet, Eregli Demir Çelik şu an sıfır nokta seksen dokuz piyasa defter değeriyle işlem görüyor. Yani öz kaynakları bakıldığı zaman yüz altmış bir milyar, şu anki piyasa değeri yüz kırk üç buçuk milyar T L seviyesinde. Bunun en büyük sebebi tabii ki görüldüğü gibi son bir yılda Borsa İstanbul'da yaklaşık yüzde otuz beşlik bir yükseliş varken burada görüldüğü gibi bir düşüş var. Yani piyasa defter değerinin birin altında olmasının sebebi hem karlılıktan dolayı hisselere talep gelmiyor. Talep gelmediği için de hisseler görüldüğü gibi bir sene içerisinde bir kazanç elde edememiş. yedi günlük farka baktığımızda ise yine yüzde beşe yakın düştüğünü de görebiliyoruz. Evet, Ereğli'nin grafiğine baktığımızda ise uzun vadeli bir grafik açalım dedim. Evet, iki bin yirmi iki Haziran'ından beri, yani yaklaşık bir buçuk yıllık bir grafiğine baktığımızda burada bir zirve seviyesi görüyoruz. elli üç buçuklarda. Tarihine baktığımızda ise iki bin yirmi üçün başında, yani geçen sene, artık geçen sene diyelim. Yani bu senenin aslında iki bin yirmi üçün başında elli üçlerden zirve yapmış. Buradan çok sert düşüş yaşayarak neredeyse bir buçuk yıl önceki seviyelerine, yirmi yedili yirmi sekizli seviyelere kadar büyük düşüş yaşamış. Bu düşüşteki en büyük sebep tabii ki kar marjlarında gördüğümüz düşüşler. Buradan ise Borsa İstanbul'la beraber Mayıs ayında bir yükseliş trendi içerisine girmiş ve kırk sekizli seviyelerde bir zirve oluşturup daha sonra yine düşüş trendi içerisinde girmiş. Ama şirket hisselerine baktığımızda buradan başlattığı dik yükseliş trendini kırdıktan sonra buradan yine bir trend çizgisi çektiğimizde buradaki yükseliş çizgisinin trendini işlediğini görebiliyoruz. Burada yaklaşmış tepki vermiş, burada yaklaşmış tepki vermiş, burada yaklaşmış tepki vermiş. Ve yukarıdan gelen düşüş trendinin de şu an üzerinde kalmaya çalışıyor. Yani şirket hisseleri görüldüğü gibi şu üçgenin içine girdiği anda bir sıkışıklık yaşayarak yine bu yükseliş trendi içerisinde kalabilir. Ama bu trendi de aşağı kırdığı zaman ilk destek seviyeleri otuz altılarda da yine burada belirtilir. Diğer destek seviyesi ise otuz yedi otuz sekizli seviyeler. Ama şu anki görüntüye baktığımızda özellikle şu bölgeye, yani bu zaman dilimi içerisinde bu bölgeye baktığımızda burada buralarda destek almaya, ip yapmaya çalıştığını, burayı bir destek çizgisi, bir yükseliş için hazırlık çizgisi gibi görebiliriz. Ama bu çizginin altına geldiğinde ise biraz önce belirttiğimiz desteklere doğru geri çekileceğini, yani bölgeden buralarda destek alıp yeniden zirvelerine doğru bir hareket gerçekleştirebilir. Bu hareket için de hemen belirtelim. İlk önemli direnç seviyeleri yaklaşık kırk ikili seviyelerde, daha sonra on dönemde denediği kırk üç seviyesinde. Yani Ereğli'nin önünü açabilecek. Tabi burada H R C fiyatları var, diğer fiyatlar var. Onu Ereğli'yi detaylı incelediğimizde üzerinde duracağız. Yani şu an için Ereğli'nin önünü açacak seviye kırk üç buçuklar. Bunu söyleyebiliriz. kırk üç buçuğun üzerine attığı anda ve yüklü hacimlerle, bakın burada hacimlerin çok düşük kaldığını, bu bölgelerdeki hacimlerin, özellikle bu bölgedeki hacimlerin şu an olmadığını görüyoruz. Sadece burada kırk üç denemesi yaptığında güzel hacim yapmıştı. İşte bu hacmi kırk üçü geçerken bu hacmin üzerine çıkıp en azından şu bölgelerdeki hacimlere ulaşabilirse O zaman Eregli için en azından teknik olarak eğitim amaçlı şunu söyleyebiliriz, güçleniyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, eğitim amaçlı yaptığımız piyasa defter değeri BIST otuz içerisinde birin altında olan şirketleri değerlendirdiğimiz bu eğitim videosunun sonuna geldik. Hepinize bol kazançlar, iyi günler. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayalım.